Nar ekşisi sosu yasaklandı. Bunu duyunca hemen neden diye soruyorlar. Gerçek nar ekşisiyle karıştırıyorlar. Nar ekşisi değil, nar ekşisi sosu yasaklandı. Aralarındaki fark nedir? Nar ekşisi bildiğimiz narın kaynatılarak pekmez haline getirilmesiyle elde edilen, Türkiye'nin pek çok yöresinde de bolca tüketilen bir ürün. Bazı yörelerde de bu yüzden nar pekmezi derler. Nar ekşisi sosu ise içinde nar bile olmayan değişik elementlerin birleştirildiği tatlı bir sos. Glikoz şurubu, renklendirici, tatlandırıcı, koruyucu kimyasallar ile nar ekşisi tadına yakın ama içinde nar olmayan bir sos. Yıllarca bunu millete yedirdiler. Milletimiz de sağ olsun ağız tadı düşük olunca o şekerli tatlı sosu yediler. Dandik kebapçılar her şeyin üzerine nar ekşisi sosu sıkıp sanki tatlandırdıklarını iddia ettiler. Ama nihayetinde Tarım ve Orman Bakanlığı'nın girişimiyle resmi gazetede Türk Gıda Kodeksi yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik yayınlandı. Bu değişiklikle birlikte yönetmeliğin 9. maddesine nar ekşisine nar, nar suyu ve veya nar suyu konsantresi ve su dışında başka bir gıda bileşeni eklenemez. Nar ekşisi izlenimi veren nar aromalı sos, nar sosu, narlı sos, nar ekşili sos, nar aromalı şurup ve nar ekşili şurup gibi isimlerle nar ekşisi benzeri ürünler yurt içince piyasaya arz edilemez fıkrası eklendi. Son süre olarak da 30 Haziran 2024 belirlenmişti. Artık ne marketlerde ne restoranlarda ne çiğ köftecilerde nar ekşisi sosu satılamıyor ve kullanılamıyor. Darısı diğer sahte ürünlerin başına diyoruz.